Merhaba sevgili izleyiciler, programımız tüm hızıyla Tekirdağ Saray'da devam ediyor. Şimdi de e, oyun evi üzerine birçok farklı çalışmalarıyla göz dolduran ve bu anlamda ivme kazanan bir firmadayız. Neredeyiz? Happy Kids'teyiz. Yanımızda da kurucularımızdan Sayın
Kardelen Mert.
ile birlikteyiz. Merhaba diyelim, programımıza başlayalım.
Merhabalar.
Merhaba. Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Nasılsınız?
Bizler de çok çok iyiyiz. Şimdi tabii ki oyun evimizi tanıyacağız. Burada birçok farklı organizasyon yapıyor, yapılıyor.
Evet. Evet.
Onlardan da e, bilgi alacağız ama öncelikle nasıl oluştu, nasıl gelişti, hikaye nerede başladı diyerek programımıza da başlayalım.
Evet. E, hikaye aslında birden annemin aklına gelmesiyle oluşan bir şey. E, bir buçuk ay içerisinde annemin, e, nasıl anlatayım? İsteği üzerine, desteğiyle beraber bir buçuk ay içerisinde açılışımızı yaptık.
Desteğiyle, değil mi?
Pazar günüydü açılışımız. yirmi dört Kasım'da açıldık.
Çok güzel. Hayırlı uğurlu olsun. Yepyeni bir yer burası.
Sağ olun, çok teşekkürler.
Bu anlamda e, tabii Happy Kids daha yeni oluşan bir firma ama bu anlamda daha çok uzun bir yolunuz var.
Evet. Evet. Evet.
Bu yolda neler yapmak istiyorsunuz?
Yani aslında, e, şu anda bulunduğumuz dükkan bir tık küçük geliyor bizim gözümüze göre de. Daha farklı bir oyun içerikleri düşünüyoruz.
Hı hı.
İlerleyen zamanlarda olur da işlerimiz güzel giderse daha farklı bir, e, şekilde oyun grubumuzu genişletmeyi düşünüyoruz.
Tabii kendimizi geliştirmek ve yenilemek gerekiyor.
Evet. Evet.
Bu anlamda Happy Kids olarak da kendimizi geliştirerek, yenileyerek devam edeceğiz yolumuza ama neler yapıyoruz?
Evet.
Biraz da bunlardan bahsedelim.
Neler yapıyoruz? Alt katımızda göründüğü gibi de arka tarafta, e, bir çocuk oyun bölümümüz var. Üst katta da velilerin bekleyebileceği bir, e, salonumuz bulunuyor. Orada doğum günü kutlamaları da yapabiliyoruz. Çay, kahve, yiyecek bölümü hepsi bulunuyor. Bu şekilde.
E bu anlamda şimdi kaç yaş grubuna hitap ediyoruz?
iki on ve iki ve on yaş grubuna hitap ediyoruz. on yaş üstü çocuklara daha farklı, e, şeyler sunulduğundan kaynaklı açıkçası onları tatmin edecek bir oyun grubu olduğunu düşünmüyoruz.
Hı hı.
iki yaş ve altı çocukların da veliler istiyorsa onların yanında girmesiyle beraber içeri alıyoruz. Bu şekilde bir yaş, evet.
Bu anlamda ilkeli bir şekilde politikasıyla e, devam ediyoruz Happy Kids e, olarak.
Evet.
E, peki bundan sonra e, neler yapacağız?
Neler yapacağız? Ee, çocukların yüzünü daha çok güldürmeyi aslında hedefliyoruz. Bu taraflarda olmayan, ilk defa bir yenilik olduğundan kaynaklı. Ailelerin, e, güvenle çocuklarını bırakıp üst katta oturabilecekleri, e, çocuğumda aklı kalmasın deyip, e, yukarıda bir televizyona kamera sistemi yansıtmamız var. Oradan da çocuklarını takip edebiliyorlar. İsteyen veliler içeride girebiliyor. Yani sürekli onların yüzünü güldürmek, onları mutlu etmek, neşelerine bir ortak olmak için buradayız.
Bekliyoruz diyoruz tabii, değil mi?
Evet, bekliyoruz.
Ama sadece e, Saray halkına değil.
Saray halkına değil, tüm çevremizdeki herkesi bekliyoruz. Hepiniz gelin.
Buradayız, bekliyoruz diyoruz efendim. Çok teşekkür ediyoruz size de bizleri ağırladığınız, konuk ettiğiniz için.
Ben teşekkür ederim.
Son olarak neler söylemek istersiniz?
Happy Kids ailesi olarak tüm velileri ve çocukları burada ağırlamayı bekliyoruz. Hepiniz buyurun, çıkın çıkın gelin.
Diyoruz. Teşekkür ediyoruz tekrar, sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Evet sevgili izleyenler, programımız tüm hızıyla devam edecek. Sakın bizden ayrılmayın.